Evet arkadaşlar, hepiniz efsane bir bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölümü izlerken güzel vakitler geçirirsiniz. Şahsen ben çekerken ve montajlarken çok güzel vakitler geçirdim. Çok kazançlı bir video oldu arkadaşlar. Bölüme çok güzel bir beğeni, yorum ve abonelik bekliyorum bu arada arkadaşlar. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Özellikle bu aralar 10-15 gün bir video atmadık. O yüzden izlenmedir, beğeni, yorum hepsi çok düştü. Desteklerinizi bekliyorum. O yüzden lütfen 2 saniyenizi ayırarak bir aşağıya iniverin size zahmet. Hadi bölüme başlayalım. Keyifli seyirler. Şimdi ilk olarak yapacağım iş bu zırhı bir artı 3'ü düşürmek olacak. Çünkü bu zırh eğer ki artı 3 olursa arkadaşlar ben bu zırhı giyebiliyor olacağım. Ve bu zırh da şu anda 40 STR 6'sinden geliyor, 30 STR'de yukarıdan geliyor. 2 KP'si de var. Hem EP'miz yükselecek hem de saldırı değerimiz 70 yükselmiş olacak. Ekstra bir canavar da gelecek. Ben bir şunu artı basayım bakayım. Böyle alayım geleyim hemen bir artı basmalarını. İlk defa bir artının yanmasını istiyoruz. Bakalım. Şöyle bir hayır. Evet dedik. Hocam. Artı 5 oldu hocam. Bu niye böyle oldu ya? Allah Allah. Neyse ben bunu bir düşürmeye çalışayım canlar. Eğer ki düşerse sizlere göstereyim. Hatta düşürelim yani bunu. Bunu giyeriz hocam. Bu çok bize bir bayağı katkı sağlar bu zırha göre. Yani umarım kutsamayla direkt artı 6 olmaz. Artı 6 oldu direkt arkadaşlar. Bu niye böyle oldu? Ulan madem bu kadar geçtin, bir de sana bir tane o zaman titan dioksit alalım, vuralım bakalım ne olacaksın. Oha. Titan dioksit ne olmuş böyle? Hadi bir kez deneyelim madem. Bir demirci bulayım bir de geleyim. Şöyle arkadaşlar balık sandığı aldım ve bir tane demircinin el kitabı çıkarmayı başardık. Ha, bir de bunları atmış işte artı olarak. Bakalım artı 7 vuralım, artı 7 olacak mı? Artı 7 yaptık mı? Hocam artı 7'ye de ama işte yani. Madem bu kadar geçtin artı 7 de olama yani. Ayıp ettin şu anda. Tamam artı 4 ver o zaman tekrar. Neyse biz bunu daha fazla zorlamayalım. Bu bir kalsın burada. En kötü level kasacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yani level kasmaya başlamıştık. Yani 3 level de var arada ya. Çok da var. Neyse artı 6 olarak kalsın. Daha da fazla deneme yapmayalım. Allah Allah. Kötü oldu ya. Geçseydi iyi olurdu. Evet bu sefer bir tık daha güçlü geldim diyebilirim. Hiçbir item almadım canlar ama şöyle bir ek takviyeler yaptım. Zaten çok da aslında dün kesecek gibiydik. Çok az bir canla kaçırdık. İşte nedir? Bunu aldım. Kritik delici aldım. Zaten savunma markamız vardı. Bir de gördüğünüz gibi şöyle bir 90 emlik ay ışığı açtım yüzlü. Şu anda çok rahat bir şekilde yapabileceğimizi düşünmekteyim. Umarım çok da büyük konuşmuyoruzdur. Şöyle ben bir başlayayım. Sonunda görüşelim. Canlar bir yandan da şöyle görev prens 3 yaptık. Ha, ne yazık ki güzel bir ödül vermedi. Şöyle birkaç tane daha vardı elimde. Bakalım bunlardan verecek mi? Entayı verdi. Bundan vazgeçelim. Şöyle eğer ki verirse ben sizlere gösteririm zaten sonucu. Ayaz metni de belirli. Şamanlarımla keseyim şunu hemen. Ve canlar son kata gelmeyi başardık. Yaklaşık bir 20-25 dakikamız falan var şu anda. Ben şöyle bir nemeri şuraya çekeyim. Ondan sonra bir keseyim de geleyim. İlk başta bir şu kapşonu bir çıkarayım canlar. Bununla zehirleme şansı var. Dün ben zehirlemeli kask almamıştım. Bugün zehirlemeli kask da aldım. Bakalım şimdi deneyeceğim. Eğer ki kesebilirsek sizlere sonra göstereyim.
Şimdi yarı canlara geldik. Burada bir ilk başta zehri vereceğim arkadaşlar. Sonra şuraya falan geldik mi de kanamayı vereceğim. Ondan sonra büyük ihtimalle keseriz. Level 108 ya, acaba zehir yiyor mu? Tabii de o da var. Ama yiyordur yani. Onu ayarlamışlardır diye düşünmekteyim. Bakalım ben bir kesmeye çalışayım geleyim. Hasarı sizlere göstereyim. 4.5. Yani dünkü aynı yani. Şu anda ekstra mavi şebnem de yok bu arada üzerimde. Sadece şunlara basıyorum. Keseyim geleyim. Burada canlar hiç yaşam basmadan kestik. Bu arada sıfır yaşam zaten şuradan fark edebilirsiniz. Dün büyük ihtimalle biz bir yerde hata yaptık ama ben daha doğrusu bir yerde hata yaptım ama bilemiyorum şu anda. Neyse, önemli olan kesmemizdi ve kestik. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Savaşçımızda çok rahat bir şekilde kestik bu arada. Bayağı uzun bir süremiz de var. Sandıklarımıza bakalım kaç tane atmış, beraber sayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 dedik. 6, 7, 7 dedik hocam. Şurada enerji parçası süs taşını alalım. 7 de dedik de burası ne oldu ya? Sarı parlak parça var bir yerde gördüm. Ben toplayayım da geleyim canlar. Sizi hiç burada bekletmeyeyim. Çünkü baya karıştı burası. Ah, çok amatörüz ya. Amatörlük üzerimizde baya çok. Süre bitti hemen. Tabii ki size video alayım derken o sırada biz toplamadık. Neyse, önemli olan kesmemiz de hayırlısı olsun artık. Yapacak bir şey yok. Süremiz bitti. Şöyle ben sandıkları aktarayım diğer çarlarımdan. Beraber ilk sandıklar açılır. Ondan sonra artık bakarız. Çok zarar edersek satarız. Eğer ki böyle orta halli bir şey yaparsak açmaya devam ederiz. Aktarayım geleyim. Ne yazık ki sandıkları tabi sayamadık. Şu anda üzerimizde 7 adet var. En kötü 8 atıyordu. Büyük ihtimalle bir tane kalmışlar içeride. 10 attıysa üzülürüm bu arada. Ama sıkıntı yok. Bir tane şuradan titan dioksit. Sen gördüğünüz aynı 3 won para yapıyordu. Mitril. Amatist kolye. Buzdolabı taşı gene bir para yapıyor 15-20. Devam edelim. Malvalı çelik yay. Bir ortalama bunu yere attık. Şöyle devam edelim. Kristal bilezik. Mavi ejderha çeliği, altın kenet, zehir kılıcı, siyah elbise, fiyakola palet, beceri kitabı. Hocam ilk turdan baş aldık. Zehir ortalaması 24. Şunda HP yok. Bakalım arkadaki zehir 12 ortalama. Mitriller tanesi 2 M yapıyor. BK'mız da ruh vuruşu BK'mış. Bundan bir zümrüt küpe ne yazık ki o da çıkmadı. Sağlık olsun. Önemli olan kesmekti. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Şunları da ben PT'ye vereyim. PT'de bir yandan 94 level'e kasalım.
Yeni günden merhaba arkadaşlar. Şöyle Nemere saati geldi. Ben tabi uyudum, uyandım derken Nemere'nin süresi sıfırlandı. Şöyle bir Nemere'mizi hemen keselim sizinle beraber. Ondan sonra tekrar kayda girelim. Evet, iki tane yaşam basarak hallettik. Yani birazcık fazla vurdu ilk başta. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10 çıkar mı? 10 sanırsam yok ama sarı parlak parçamız var. Zihin taşımız var. Onlar güzel. Süs taşını alalım. Alamıyoruz. Grup görev prens 3'ümüzü alalım. 9 sandık. Allah bereket versin hocam. Hemen şöyle beraber bir açalım. Çünkü dün çok güzel bir kazanç elde ettik. Zaten sizlere göstermişimdir. Büyük ihtimal orada sesim yok dostlar. Çünkü mikrofonumu kapatmışım. Orada sizlere sesi veremedim ne yazık ki ama en azından sizlere gösterebildim. Bunları da açalım beraber. Ben görüyorsunuz 45 dakikada halletmiş olduk Nemere'yi. Gayet hızlı oluyor ve bazı turlar böyle çok ekstra atmamazlık yapıyor. O şekilde hızlı geldik, 45 dakikada bitirebildik. Zaten Nemere'yi bir dakikada falan kesiyoruz maksimum. Güzel. Çar şu an toma turdu. Yani bir iki tane yaşamıyor. Bir iki yaşamda inanın hiç sorun bile değil. Dükkanımızın da süresi bitmiş. Şöyle pazarımıza bakalım. Dün en son titan dioksitleri kurmuştuk. Şöyle açtığımız zaman bir tanesi gitmiş. Şöyle 6 won'u üzerimize alalım. Bir de buradaki titan kalkan gitmiş 3 won karşılığında. Güzel. Gördüğünüz gibi 166 wonlara ulaştık ve pazarımızda birçok item daha duruyor. Ben hemen şöyle sandıkları toparlayayım. Karşınıza geleyim. Tam 99 sandık atmış. Şöyle açmaya başlayalım bakalım hızlısından. Titan dioksit ilk sandıktan geldi ve bu tur güzel bir kazançla başlamış olduk. Titan kalkanlarda 15 M ediyor. Şöyle hocam peki dünkü gibi bir tane daha bize verir misin titan dioksit? Şöyle bir alanla hemen ayarlayayım. Güzel ya. Çocuğum benim ne güzel mis gibi parlıyor valla. Tabi envanter birazcık 56 arkadaşlar. Kusura bakmayın dağınık. Şöyle devam edelim. Ulan 3-2 alan mı lazım? Tamam devam edelim. Şöyle. Ejderha gölge istedi. Gene bir tane yay verdi. 6 ortalama. Bunun herhangi bir şey yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen böyle oluyor. Titan dioksit 2. Titan dioksit 2 ve 6 won'u daha cebimize cukkalamış olduk. 2 turdan 12 won para, mükemmel bir şey oldu ya. Nemere ya adamım ya. En güzel boss budur ya. Hidra midra boş ya. Gel buraya. Çok iyisin. Evet kardeşimiz açmış. Şöyle 65 M karşılığında.
Alalım. Bu arada gayet güzel efsunları var. Çok güzel, 65 M'den kat kat daha fazla eder. Bir de şöyle Ninja'ma tabii ki de bir tane 20 şeytanlı şey almamız gerekiyor. Pardon, silah fiş almamız gerekiyor. Onu alıp geleyim. Şöyle o da 75 M karşılığında alıyorum. Ben bunu artık 20 şeytanı kendim yakalarım. Geri kalana da 3 tane 50 hep alabilirsek eğer çok güzel olur. Ki sanırsam alamıyoruz. Çünkü 50 hepler 75 M olmuş. Şöyle 2 tane aldık. Bir tane daha alacağım ben. Bununla da otomatik av, bir tane de şöyle pet alacağım buna da aldığım gibi. O şekilde ben yapayım dostlar, alayım geleyim sizleri ormanda karşılarım artık. Canlar geldim, şöyle ikisini de gruba aldım. Ninja'mla da liderin kitabı artılı çıkardım. Yani güzel bir şekilde XP geliyor zaten, altta görüyorsunuz kaç bin kaç bin geldiğini. Böyle bir yerde bulduk ufaktan, güzel. Yani yeterli olacaktır yani, başka yer yok çünkü. Zaten birazdan balık etkinliği olacak. O etkinlik var diye büyük ihtimalle burası daha da boşalır. Boşaldığı zaman güzel bir yer kaparım iyicene, orada kasınmaya devam ederiz. Arkadaşlar şöyle bir anda büyülü ormandan indim. Çünkü Bumba kardeşimizle şöyle 28 won karşılığında kendisinden bir tane artı 7 Zodiac ora alacağım. Hemen sizlere de göstereyim. Ben şöyle parayı koyayım. O da bir Zodiac kılıcını koysun. Evet şöyle 39 ortalama, 20 ork, 10 şeytana var. Artı 7 buzun gücü, artı 3 ekli ama artı 4 buzun gücü vermiş. Birazcık orası kötü. Sağlık olsun ama hiç sorun değil. Şöyle 28 won karşılığında bunu alıyorum. Hem ortalaması yüksek hem 6 7'sindeki 6 ekli. Yani buzun gücü 3 olmasa da ekstra bir paradır. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Bence güzel fiyat aldık. Evet şöyle beraber de giyelim Zodiac orağımızı. Artı 7, bunu artı 8'e 9'da dener miyiz? Şu anlık bilmiyorum. Hatta şu an ben bunu pazara kuracağım. Bir 40 won'a falan kurarım. Eğer ki giderse güzel bir kazanç olur. Eğer ki gitmezse de kullanırız yani. Her türlü güzel bir orak. İleride 9'a falan basarsak hatta çok çok daha güzel olur. Bu şekilde de içime sindi. Bakalım. Belki Nemere'de falan işimize yarar mı acaba bu 4 buzun gücü? Bilemedim. Abi Zodiac orağı da harbiden, ya bedensel harbiden güzel ya, savaşçı. Güzel. Diğer karakterlere göre savaşçı. Ve Ninja bir tık daha güzel. Hani Sura oynamıştım ben daha önce. Sura o kadar zevk vermiyor ama şu bedenselin çift eli olsun ve Ninja'nın hançeri olsun çok hoşuma gidiyor. Kardeşimiz burayı bırakıyormuş. Pazarının yerini söyledi. Ben şimdi gideyim bakayım bir, belki başka itemler de vardır. Eğer ki onlar da uygun fiyatsa alırız. Öyle sizlere de göstereyim. Şu anda en düşük orak gördüğünüz gibi 25 won'dan başlıyor artı 7'si. Ne var bunda? 5 derece var. Ortalaması 30. Element ekli değil. 6 7'si ekli 25 won. Onun bir üstü 36 ortalama. 6 gücü var. 6'sı ekli. Element ekli değil. 32 won'a kurmuş. Son artı 8'ler geliyor. Onlar da 75 won'dan başlıyor. Onları size şöyle göstereyim. 38 ortalaması var mesela. Artı 9 var. 34 ortalaması. 134 won'a var. Yani bence bu 40, hatta ben bunu 42 won'a kurayım. Bakalım oradan giderse güzel olur. Bu arada Titan de gitmiş. Parayı üzerime almayacağım. Para burada kalsın. Şöyle 42 won'a ben bunu kurarım. Eğer ki giderse gider, gitmezse Kullanırız zaten, biz uygun fiyata aldık. Evet dostlar, ben şimdi kasılmayı bıraktım ve gördüğünüz gibi çarşıya geldim. Niye geldin Emre diye soracak olursanız şöyle pazara girmek istiyorum bir. Paraya bakmayın, para önemsiz. Buradaki yani bir şey gitmiş ama ne gittiğini ben size söylerim. Bunu aldım üzerime gördüğünüz gibi. Biz bunu kaç won almıştık? 33 won almıştık. Yani yaklaşık bir 2-3 gün durdu pazarımızda. Şimdi ETP Kasım bir kardeşimize 42 won karşılığında bu zarı satacağız. Bir kere artı 7 basmıştık, olmadı ne yazık ki. Oradan bir 3 won zararımız var desek 6 wonluk bir kazancımız oluyor. Hemen şöyle C6'ya geçeyim, satayım kendisini. Aslında çok güzel bir zırh. Satmak da bir tık beni üzdü ama biz daha güzellerini alırız. Şöyle 42 won. Hayırlı ve de uğurlu olsun. 170 wonlara yükseldik tekrardan. Şöyle kalbimizi atalım. Bir tık üzüldüm. Bu itemi satarken bir tık koydu yani. Evet canlar, gördüğünüz gibi seviyemiz 109, hatta 109.5 oldu diyebiliriz artık. Şöyle simyamı kapatayım. Simyayı da çok unutmuşuz. Ben şimdi köye ineceğim. Köye inme sebebim bu sefer ticaret değil ama bu sefer Nemere'ye girmek için ineceğim. Şöyle bir durdurayım otomatik avımı. Bir de sizlere dükkanımızda, pazarımızda satışlar var. Onları göstermek istiyorum. Şöyle açtığım zaman 42 won 165 M. Şöyle üzerimize alalım canlar. Buradaki artı 9 titan kalkanımız gitmiş. Onun harici şuradaki itemler gitmiş ama ben sizlere pazarı gösteririm. Ne var ne yok. Güzel bir satışımız olmuş. 212 wonlara kadar yükseldi paramız. Çok tatlı bir para oldu üzerimizde ve item olarak bol bir item sayımız da var. Hani para edecek itemlerimiz de çok. İtemlerimiz hazır. Yani şu anda gayet güzel ilerliyoruz. Seri güzel ilerliyor. Karakter güzel gelişiyor. O yüzden tatlı oldu. Şimdi bir nemerimizi yapalım. Ondan sonra ben tekrar otomatik avı bırakırım. Evet canlar, kardeşimiz sağ olsun şöyle Robin düşürdü. Sonunda 4 dakikası var. Ben parasını vereyim. Hemen bunu yan karakterime geçireyim. Nemere'yi şimdi yapmayalım. Ay ışığına katılalım 1-2 saat. Hem de o sırada bir canlı yayına gireyim ben de. Böyle kardeşimizin de eline koluna sağlık. 30 eme anlaştık. Allah son 4 dakika kaldı. İyi kaldık yani. Evet canlar, şöyle çıktım. O da yok tabii ki ama gene yavaştan böyle orta odaları çeke çeke 26 tane yapmayı başardık. Biraz sıkıntılı olacak bu bölüm. Ama gene kasabildiğimiz kadar kasalım. Dostlar, ay işine ne yazık ki yer bulamadık. Ben de dedim ki bari dönüp dolaşıp Nemere'ye girelim dedim. Şöyle Nemere'ye geldim. Sonunda görüşürüz. Evet canlar, son kata geldik. Şöyle hasarımızı 9800'lere yükselmiş hasar. Gayet güzel vallahi, maşallah diyelim. Şöyle basalım. Zehirli şeyimiz nerede bizim? Burada. Bunu da birazdan zem verince çok rahat bir şekilde keseceğiz. Evet şöyle sonuna geldik. Sadece bir yaşam bastım arkadaşlar. Tek yaşamla Nemere'nin işini bitirmiş olduk. 1, 2, 3. Şöyle zihin taşını aldık. 3 oldu. 4, 5. Hocam 5. Sandıklar kayboldu mu? 6. Göremiyorum ben daha fazla. Şurada sarı parlak parça var. 7. 8 nerede Allah bilir. Bir bulayım da geleyim. Şu anda yayındayım. Solda bir tane daha varmış yazıyorlar ama ben 9 tane gördüm. 9 taneyi aldım. Hep beraber şöyle açalım. Buradan bir tane titan dioksit aldığımız zaman işimiz çok rahat bir şekilde çözülmüş oluyor. Beceri kitabı dedi. Güzel bir şey hala yok. Karanlığın sandığından zümrüt küpe vermedi. Zincir halka, kesim örneği, geçit bileti, titan dioksit. Tamam hacı.
Tamamdır. Gayet güzel şekilde katlamaya devam ediyoruz. Beyaz boya para etmiyor mu olsun gene beyaz boya. Bir tane daha verir misin? Tanrılının meyvesi çok güzel. Bu da 1,5 won yapıyor. 4,5 won cebimize cukkaladık. Başka bir şey var mı ortalamalarda bakalım bir. Çakram 5 beceri. Başka da bir şey şu anda yok ama zaten burası bizim için gayet yeterli olacaktır arkadaşlar. Dostlar şimdi yeni kapadık, dediler ki ay ışığı çok düşüyor dediler Razador'da. Nerede ki diğer çarım burada? Pardon. Şöyle bir grup kurayım. Ay ışığı denemek için geldim. Bakalım Razador'a bir beraber girelim şamanımızla beraber. Eğer ki kasabilsek şöyle 500-600 tane falan çok tatlı olur. Bir deneyeyim bakayım şöyle bir 30-40 dakika sizlere de göstereyim. Hem de bir Razo'ya bakmış oluruz. Şöyle itemleri aldım ben bu arada, ateşli itemleri göstereyim. Bunu aldım. Şu tahta kolyedir. Bambu derisi aldım. Bir de bunları da şu şekilde bir efsunu yakaladım. Ben bir deneyeyim sizlere göstereyim sonucu. Şöyle son canına geldik hatta. Sizinle de beraber kestik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 sandık atmış. Bunları da açalım beraber. Yani gelirse buradan gelebilecek en güzel ödül alev olur. O da düşük bir ihtimal ama bakalım. Şöyle XP verdi. Hakikat ruhu gene 15M. Akik de bir 15-20M ediyor. 30M aldık. King kılıcı dedi. Ulan King direkt bütün elleri kapladı ya. Nerede King kılıcı? Şöyle şunu bir yere atalım. Devam edelim canlar şuradan. Kristal küpe, diken pençe, amatist kolye, zümrüt işleme, fiyakola palet, mutluluk, cesur pet kitabı, ruh taşı, havalı çelik yay, havalı çelik yay. 22 ort vermiş. 32 olsan belki bir para ederdin. Yok. Ben biraz zor. Çok şey bir farm ya. Gereksiz sanki canlar. Çünkü herhangi bir güzel bir şey çıkma ihtimali çok düşük. Çıkan item'in en kötü, en iyisi 80 M yapıyor. O yüzden boş bir tur olmuş diyebiliriz. Onlar şöyle bugün tam işten yeni geldim. Zaten görüyorsunuz müzayedeye de bir dakika kalmış. Abi 3000 hep yükledim şimdi. Yükleyeceğim daha doğrusu şimdi sizinle beraber. Bakalım bir Robin yağma gelmiş. Eğer kalabilirsek 30 günlük bir seri patlatırız. Güzelinden paralar da kasarız. Bir yükleyeyim de geleyim. Evet şöyle 3, 2, 1. Bakalım kaç epe gelecek. Umarım alabiliriz. 2200 ep. Wow. Çok epe geldi ya. Birazcık beklerim. Derken bitti mi acaba? Birazcık bekleyeceğim canlar. Risk ama yapacak bir şey yok. Çok epe geldi. Ben 1600 ep aldım. Hocam inşallah almışızdır. Yani 10 ep için kaçırdık büyük ihtimalle değil mi? Bakalım. Aldık galiba. Aldık. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Robin yağımızı aldık. 30 günlük bir seriye hepiniz hoş geldiniz diyebiliriz artık. Ah bu arada Nesne Market'e girdim. 15 won'da satışımız olmuş. Şuradaki boynuzu kaskımız gitmiş. Kostüm gitmiş. Neyse bunu üzerime alayım. Şimdi won önemli değil. Şimdi şu önemli bizim için. Bakalım bir. 30 günlük Wayne. Hayırlı ve de uğurlu olsun arkadaşlar. Güzel oldu. Canlar bu bölümde burada sonuna geldik. Ben bu karakteri şimdi 75. seviyeye kasıyorum. Sebebini bir sonraki videoda öğrenmiş olacaksınız. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz destek amacı bir beğeninizi, bir like'ınızı ve bir abonenizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.